Merhaba SineFit. Yakışıklı iftiharla sunar. Bugün sizden gelen muazzam film ve dizi tavsiyeleriyle karşındayız. Bir önceki sizden gelen öneriler bölümümüze gösterdiğiniz ilgiden dolayı yine sizden gelen önerilerden oluşan bölümümüzle karşına gelmek istedik. Hepsi birbirinden kıymetli sinefitlerin önerilerine yakışıklı kayıtsız kalamazdı. Bize bu önerilerde bulunan sinefitlerin adını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Eğer sen hala bize kendi favorilerini önermediysen lütfen abone ol ve yorumlarda bize önermemizi istediğin dizi ve filmleri söylemekten çekinme. Unutma, SineFit ister, yakışıklı yapar. Daha fazla zaman kaybetmeyelim ve hepsi birbirinden güzel önerilerimize bir an önce geçelim. Bugünkü ilk dizi önerimiz gerçek bir Sinefit'ten geliyor. House of Cards. David Fincher'ın yürütücü yapımcı ve ilk bölümlerinde yönetmen olarak yer aldığı bu yapım Netflix orijinal içerikleri arasında önemli bir yer tutuyor. 2013 yılında yayınlanmaya başlayan dizi, dünya genelinde Netflix'in geniş kitlelere ulaşmasını sağlamıştı. Amerikan siyasetinde kongre üyesi olarak yıllardır yer alan Frank Underwood, kendisine vaat edilen Dışişleri Bakanlığı makamının verilmemesinin ardından ihanete uğradığına inanmaktadır. Artık hedef değiştiren Frank, gözünü Amerikan başkanlığına dikmiştir. Bu hedefi uğrunda ona ihanet edenlerden intikamını alacak ve gerekirse elini kana bulamaktan çekinmeyecektir. Frank artık gözünü kan bürümüş ve hedefine kilitlenmiş bir avcıdan başka bir şey değildir. Bu amacına ulaşmaya çalışırken ona en büyük desteği eşi Claire Underwood mu verecek? Yoksa o da kendi hedefleri doğrultusunda mı hareket edecek? Kimin iyi, kimin kötü ya da neyin doğru neyin yanlış olduğu gibi kavramların gitgide karışmaya başladığı bu yapım kesinlikle bir göz atılmayı hak ediyor. Bir dram dizisi olmasına karşın bir sürü gerilim dizisine taş çıkaracak cinsten kaliteli bir yapım. Yahu yakışıklı, kongreydi, senatoydu derken benim kafam karışır. Ben Amerikan siyasetine aşina değilim ki diyen sinefitler yüreklerini ferah tutsunlar. Her ne kadar Amerikan siyaset sistemine hakim olmasak da diziyi takip etmemize engel bir durum yok. Yer yer kafamız karışsa bile senaryonun ana hikayesini takip etmekte zorlanmıyoruz. Kevin Spacey'nin oyunculuğundan bahsetmesek haksızlık etmiş oluruz. Gerçekten Frank Underwood'u öyle bir hayata geçiriyor ki ikonik karakterlerden biri haline geliyor. Dördüncü duvarı yıkıp seyirciyle temasa geçtiği, direkt kameraya oynadığı sahneler bile unutulmaz dizi performanslarından biri haline gelmesini sağlıyor. Bunun yanında Claire Underwood karakterini ete kemiğe büründüren Robin Wright da göz dolduran bir performans veriyor. İkisinin de altın küre kazanmasını sağlayan bu performanslar hatırına bile mutlaka izlenmeli. Acaba ne olacak sorusunu bir an bile sordurtmaktan geri durmayan bu yapım izlemeyenler için çok iyi bir alternatif. Final yapan ve 6 sezonunun hepsi Netflix'te yayında olan bu dizinin ilk 5 sezonu gerçekten görülmeye değer.
Yerimizde durmuyoruz ve gerçek bir Sinefit'ten gelen bir diğer önerimizle devam ediyoruz. Terminator. 1984 yılında çıkan ilk filmin senaryosunu fakirlik içinde yazan James Cameron, filmin yönetmenliğini üstlenebilmek uğruna senaryosunu 1 dolara satmak zorunda kalmıştır. Gördüğü bir rüyadan etkilenerek kaleme aldığı Terminator'le sinema severlere yepyeni bir evren armağan eden Cameron, bu filmden sonra Hollywood'un aranan yönetmenlerinden biri haline gelmiştir. İlk filmin başarısından 7 yıl sonra vizyona giren Terminator 2 Mahşer Günü filmi yine kendisi tarafından yönetilmiş ve kaleme alınmıştır. Hala sinema tarihinin en iyi devam filmlerinden biri olarak hatırlanan bu yapım, Terminator evreninin uzun soluklu bir maceraya dönüşeceğinin habercisiydi. Toplamda 6 film ve 2 sezonluk bir diziye sahip bu evren büyük bir hayran kitlesine sahip. İlk iki filmin başarısının gölgesinde kalan diğer filmler hayranların bir kısmını memnun etse de ne yazık ki geniş kitleler tarafından büyük bir beğeniyle karşılanmamıştı. 2008 yılında gösterime giren Terminator The Sarah Connor Chronicles dizisi için de benzer bir durumdan bahsetmek mümkün. Game of Thrones'tan tanıdığımız Lena Headey, siyah saçlı bir Sarah Connor olarak ekranda yerini almış, bir noktadan sonra ön yargıları kırmayı başarmıştı. Terminator 2 Mahşer Günü filminden sonra yaşananları konu eden yapımın ekran macerası 2 sezon sürmüş ve iptal edilerek bazı hayranlarını büyük hayal kırıklığına uğratmıştı. Yeni karakterlere alıştığımız ve içinde güzel bölümler barındıran bu dizinin hakkıyla bir final yapmasını dilerdik. Tabii ki Terminator deyince aklımıza gelen çok önemli bir isim var. O da herkesin tahmin edebileceği gibi Arnold Schwarzenegger. Yalnızca 700 kelime kullanarak oynayan aktör, kelime başına 21.500 dolar kazanarak tarihe ilginç bir anekdot bırakmayı başarmıştı. Bu filmle birlikte sinema tarihine ikonik bir karakter armağan etmeyi de ihmal etmeyen aktör, kendisinin ününü dünya geneline yaymayı başarmıştı. Henüz izleyememiş ya da bu yapımlara ön yargıyla bakan sinefitlere mutlaka bir göz atmalarını tavsiye ediyoruz. Bilim kurgu ve aksiyon sevenlerin kaçırmaması gereken bir evren. En azından ilk iki filme bir şans verirsen sevgili sinefit, beğeneceğinden şüphemiz yok. Hasta la vista, baby. Hızımızı kesmiyoruz ve sizden gelen bir başka nefis film önerimizle devam ediyoruz. French Connection. Türkçe'ye Kanunun Kuvveti olarak çevrilen bu yapım, aksiyon ve suç filmi sevenleri mest edecek türden. Yahu yakışıklı, 1971 yılında yapılmış film ne kadar aksiyon içerebilir ki? Diyen sinefitler sıkı durun. Dönemine göre öncü olarak sayılan araba kovalamaca sahnelerine sahip bir filmden bahsediyoruz. Rivayete göre akan trafikte çekilen bu sahneler oldukça tehlikeli olduğu için arabanın içindeki çekimleri kimin yapacağı üzerine ciddi bir tartışma dönmüştür. Kameramanların, ailelerinin ve çocuklarının olması sebebiyle filmin yönetmeni William Friedkin o sahnelerde kamerayı bizzat kendisi tutarak çekim yapmıştır. Tabii ki sadece bu sebeple değil, aynı zamanda filmin bütününe yayılan başarılı yönetmenliği sayesinde en iyi yönetmen Oscar'ını kazanmayı başarmıştı.
Gerçek bir hikayeden uyarlanan bu yapım en iyi film, en iyi senaryo, en iyi kurgu ve tabii ki en iyi erkek oyuncu Oscar'larını da kazanmayı başarmıştır. Neden tabii ki dedik? Çünkü Gene Hackman'ın olağanüstü performansı filmi bu noktaya taşıyan en önemli etmenlerden biri. Bu filmdeki performansı sayesinde Gene Hackman başarılı yan rol oyuncusu sıfatından çıkıp Hollywood'un aranan başrollerinden biri haline gelmiştir. Henüz kendisiyle tanışmadıysan sevgili SineFit, bu film onunla tanışman için çok iyi bir fırsat. Gerçek Sinefitlerin mutlaka izlemesi gereken zamanının ötesinde bir yapım. Bugünkü son önerimiz bizim de favori komedi dizilerimizden olan The Office olsun istedik. Yanlış anlaşılma olmasın, İngiliz versiyonu değil, Amerikan versiyonu. Gerçi Ricky Gervais imzalı İngiliz versiyonu da oldukça komik. Zaten bahsettiğimiz Amerikan versiyonu da ondan uyarlama. Adından da tahmin edebileceğiniz gibi bir ofiste çalışan insanların başından geçenleri konu ediyor. Ofis hayatını incelemek adına çekilen bir belgeselde yer alan karakterler kameraların çevrelerinde olduklarını bilerek hareket ediyorlar. Bunun yanı sıra gördüğümüz karakterler kendileriyle ve yaşadıklarıyla ilgili bölümlerin bazı yerlerinde röportajlar veriyorlar. Dizi gerek senaryosu gerek çekim tekniğiyle diğer komedi dizilerinden bu noktada ayrılıyor. Dizide irili ufaklı rollerde yer alan oyuncular gerçekten komediye büyük katkı veriyorlar. Rainn Wilson, Dwight Schrute, John Krasinski, Jim, Jenna Fischer, Pam, Chris Bratton, Creed, Paul Lieberstein, Toby, Brian Baumgartner, Kevin Malone ve Leslie David Baker, Stanley karakterlerine hayat vererek unutulmazlar arasında yerlerini alıyorlar. Belki de hayatları boyunca hatırlanacak bu karakterler acaba bu oyuncular için bir şans mı yoksa lanet mi? Kim bilir? Ancak saydığımız bu oyuncu performanslarının dışında bu yapım bünyesinde unutulmaz bir karakteri daha barındırıyor. O da kuşkusuz Michael Scott. Belki de gelmiş geçmiş bütün diziler içinde en iyi oynanan karakterlerden biriyle karşı karşıyayız. Steve Carell'ın akıl almaz performansı ile ilgili ne kadar övgüde bulunsak az. Benim diyen oyuncuya ders niteliğinde bir performans var karşımızda. Çok zor bir karakteri öyle ustaca oynuyor ki Steve Carell, her anını tekrar tekrar geri sarıp izlememiz için bize bir sebep daha veriyor. Henüz izleyememiş bütün sinefitlere şiddetle bu yapımı tavsiye ediyoruz. Bu diziyi zamanında izlemiş ancak gülmeye hasret kalmış sinefitlerin de tekrar bir göz atmalarını tavsiye ediyoruz. Dizinin final yaptığını ve 9 sezonunun hepsinin Amazon Prime Video platformunda bulunduğunu hatırlatalım. Evet sevgili SineFit, bugün karşına önermemizi istediğin birbirinden kaliteli yapımlarla geldik. Gün be gün artan abone sayımız ve Sinefitler sayesinde bize gelen müthiş film ve dizi önerilerine yetişmek için büyük çaba sarf ediyoruz. Sen de bu kanalda görmek istediğin yapımları bize yorumlarda belirtmekten çekinme. Elimizden geldiğince sizden gelen yapımlara kanalımızda yer vereceğiz. Çünkü bir Sinefit'in isteği bizim için her şeyden daha değerli. Bu sebeple lütfen abone ol ve beğenmeyi ihmal etme.
Kim bilir, belki de bir sonraki bölümümüzde senin bize tavsiye ettiğin bir yapımla diğer sinefitleri buluştururuz. Ben yakışıklı. Bana yalnızca gerçek sinefitler yakışıklı derler.